Güneş bir gün sönerse dünyaya ne olur biliyor musun? Hadi bir dakikada öğrenelim. Yaklaşık beş milyar yıl sonra Güneşimiz büyük bir değişime uğrayacak. Şu an bile içindeki hidrojen yakıtını tüketmeye devam ediyor. Ve bir gün bu yakıt bittiğinde Güneş inanılmaz bir şekilde şişmeye başlayacak. O kadar büyüyecek ki kırmızı dev haline gelip Merkür ve Venüs'ü tamamen yutabilir. Peki ya dünyamız? Maalesef güzel gezegenimiz de bu süreçten nasibini alacak. Artan sıcaklıkla birlikte okyanuslarımız buhar olup atmosfere karışacak. Yeşil ormanlarımız, bereketli topraklarımız kuruyup çöle dönüşecek. Ama hikaye burada bitmiyor. Güneş en sonunda çöküp küçülecek ve beyaz cüce adı verilen küçük, parlak bir yıldıza dönüşecek. Tıpkı uzun bir ömrün ardından dinlenmeye çekilen yaşlı bir bilge gibi. Peki sizce insanlık bu kozmik kaderi değiştirebilir mi? Yorumlara güneş yazarak fikirlerinizi paylaşın. Daha fazla ilginç bilim gerçeği için kanala abone olmayı unutmayın.